Arnavutluk'ta halk gerginliğin gölgesinde yapılan genel seçimler için sandık başında. Lac kentindeki bir seçim noktası yakınlarında düzenlenen silahlı saldırıda bir muhalif aktivist yaşamını yitirdi, bir milletvekili adayı da yaralandı. Seçim yarışının Başbakan Sali Berişa liderliğindeki İş Refah ve Entegrasyon isimli sağ ittifakla Edi Rama başkanlığındaki Sosyalist Parti arasında geçmesi bekleniyor.
Pres më të mirën
Arnavutluk ve Arnavutluk halkı için en iyisini, NATO'da yer aldığımız gibi Avrupa Birliği'ne de entegre olmayı başarmamızı istiyorum. Avrupa Birliği üyeliğine aday olacağımızı umuyoruz.
kandidat.
Papunësia është e madhe.
Öncelikle olaysız bir seçim istiyorum.
Nuk është një sistem i
Daha sonra ticaretin şu anda olduğu gibi devam etmesini ve son olarak da Demokrat Parti'nin kazanmasını istiyorum.
doj. Ne shpresojmë që kjo gjë të ndryshojë.
Genel seçimler Arnavutluk için Avrupa Birliği üyelik süreci başta olmak üzere birçok konuda önemli bir sınav niteliği taşıyor.